Bingöl, Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde yer alan, adı sık duyulmasa da tarihi, doğası, kültürü ve sıcak insanlarıyla dikkat çeken bir şehirdir. Adını, halk arasında anlatılan efsanelere göre dağlarından çıkan binlerce gözeden aldığı söylenir. Bu nedenle Bingöl ifadesi zamanla Bingöl haline almıştır. Her ne kadar küçük ve sakin bir şehir gibi görünse de, Bingöl, doğa tutkunları, tarih meraklıları ve kültür gezginleri için büyük potansiyeller taşıyan özel bir yerdir. Bingöl'ün tarihi, çok eski zamanlara kadar uzanır. Arkeolojik bulgulara göre şehir ve çevresi, M.N. 2000'li yıllarda Urartular tarafından iskan edilmiştir. Urartular, Doğu Anadolu'nun birçok bölgesine hakim olmuş önemli bir medeniyettir. Özellikle yüksek rakımlı alanlara yaptıkları kaleler ve sulama kanallarıyla bilinirler. Bingöl çevresinde de bu medeniyetin izlerine sıkça rastlamak mümkündür. Urartuların ardından bölgeye Persler, Romalılar ve Bizanslılar hakim olmuş, her biri kendine ait izleri bırakmıştır. Malazgirt Savaşı'ndan sonra bölgeye gelen Türk boyları, Bingöl'de yeni bir dönem başlatmıştır. Selçuklularla başlayan Türk hakimiyeti, Anadolu beylikleri ve ardından Osmanlılarla devam etmiştir. Osmanlı döneminde bölge, daha çok sancak merkezi olarak kullanılmıştır. Ancak coğrafi olarak sarp ve dağlık oluşu nedeniyle ulaşımı zor olmuş, bu da Bingöl'ün uzun süre boyunca kendi kültürel yapısını daha korunaklı şekilde geliştirmesini sağlamıştır. Bugün hala Bingöl'ün köylerinde çok eski dönemlerden kalma gelenekler yaşamaya devam etmektedir. Bingöl'ün doğası gerçekten eşsizdir. Kent, dağlarla çevrilidir ve bu dağlık yapı, şehre karakteristik bir silüet kazandırır. Bingöl Dağları ve Şerafettin Dağları başta olmak üzere bölge, özellikle ilkbahar ve yaz aylarında yemyeşil örtüsüyle göz kamaştırır. Yaylaları, temiz havası, şifalı suları ve nadir doğal oluşumlarıyla doğa severler için büyük bir çekim noktasıdır. Bu doğal güzelliklerin başında Solhan ilçesindeki Yüzen Ada gelir. Türkiye'de çok az örneği bulunan bu doğa harikası gerçekten de adını hak eder. Küçük bir göletin yüzeyinde yüzen kara parçaları, çevresine gelen herkesi hayran bırakır. Bilimsel olarak, göl tabanında bulunan turbalı toprak yapısının su yüzeyinde kalmasıyla oluştuğu düşünülmektedir. Ancak halk arasında burasının kutsal olduğuna dair birçok hikaye anlatılır. Yüzen Ada, Bingöl'ün simgelerinden biri haline gelmiştir. Bir diğer önemli doğa alanı ise Köz kaplıcalarıdır. Bingöl merkeze yaklaşık 20 kilometre mesafede bulunan bu kaplıcalar, yaz-kış hizmet verir. Su sıcaklığı 47 dereceyi bulan bu şifalı kaynakların romatizma, cilt hastalıkları ve kas ağrılarına iyi geldiği söylenir. Kaplıcanın yanında yer alan konaklama tesisleri sayesinde burası aynı zamanda bir sağlık turizmi merkezidir.
Doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenler için Bingöl yaylaları da mükemmel birer alternatif sunar. Şorla Yaylası, Sancak Yaylası ve Çavreş Yaylası, ilkbahar sonlarından itibaren göçerlerin ve yaylacıların en çok tercih ettiği yerlerdir. Bu yaylalarda kurulan çadırlar, küçükbaş hayvan sürüleri, dağ otları toplayan kadınlar ve yöresel türküler eşliğinde geçen günler, Bingöl kültürünün hala canlı yaşadığını gösterir. Bingöl, sadece doğasıyla değil, barındırdığı arkeolojik miraslarla da dikkat çeker. Kent ve çevresinde yapılan arkeolojik çalışmalar, bölgenin tarih boyunca önemli bir yerleşim merkezi olduğunu ortaya koymuştur. Özellikle Urartu dönemine ait kale kalıntıları, mezar yapıları ve taş oymalar, Bingöl'ün antik çağlarda nasıl bir hayat sunduğuna dair ipuçları verir. Bu yapıların en önemlilerinden biri, Bingöl'ün Kia ilçesinde bulunan Sebeterias Kalesi'dir. Bu kalenin Roma-Bizans dönemine ait olduğu düşünülmekte, özellikle savunma amaçlı inşa edildiği tahmin edilmektedir. Stratejik konumu sayesinde geniş bir alanı gözetleyebilecek noktada yer alır. Henüz tam anlamıyla kazılmamış ve turizme açılmamış olsa da, tarih meraklıları için büyük bir keşif potansiyeli taşır. Yine Bingöl'ün Çavuşlar köyü sınırlarında yer alan mozaik kalıntıları, bölgenin Roma etkisindeki döneminden kalan zenginlikleri gözler önüne serer. Renkli taşlarla döşenmiş bu mozaikler, antik çağlarda bu bölgede zengin konutların olduğunu göstermektedir. Bu kalıntılar, daha detaylı arkeolojik çalışmalarla büyük bulgulara ulaşılabileceğinin kanıtıdır. Osmanlı döneminden kalan yapılar arasında ise Kia Camii ve Kia Hamamı öne çıkar. Taş mimarisi, kemerli yapısı ve avlusu ile dikkat çeken bu cami, Bingöl'ün geleneksel dini mimarisini temsil eder. Bugün de aktif olarak kullanılan bu cami ve hamam, Bingöl'ün Osmanlı dönemindeki sosyal yaşamına dair değerli izler taşır. Bingöl'ün kültürel yapısı da oldukça zengindir. Şehir, çok dilli ve çok kültürlü bir yapıya sahiptir. Türkçe, Zazaca ve Kürtçe dillerinin bir arada konuşulduğu bu şehirde halkın dayanışması, misafirperverliği ve inançları oldukça güçlüdür. Bingöl'de insanlar geleneklerine bağlı yaşar. Düğünler, bayramlar, yayla göçleri, mevlitler gibi toplumsal etkinlikler hala çok önemlidir. Özellikle düğünlerde oynanan delilo, govend ve çepik gibi halk oyunları, hem eğlence hem de kültürel aktarım aracıdır. Mutfak kültürü de sade ama doyurucudur. Bingöl mutfağı, tarım ve hayvancılığa dayalı geleneksel bir beslenme yapısına sahiptir. En meşhur yemeklerden biri, özellikle sabah kahvaltılarında tercih edilen löl yemeğidir. Bu yemek, lor peyniri, tereyağı ve çökeliğin kavrulmasıyla yapılır. Ayrıca düğün yemeklerinin baş tacı olan keşkek, hem lezzetli hem de besleyicidir. Siron, yoğurtla servis edilen yufka benzeri hamur işi bir yemektir.
Ayran aşı çorbası, sıcak yaz günlerinin serinletici ve doyurucu tarifidir. Bingöl'de evlerin sofraları, bu geleneksel lezzetlerle her zaman doludur. Bingöl'e ulaşım oldukça rahattır. Şehir merkezine 20 kilometre mesafede yer alan Bingöl Havalimanı, şehirle bağlantıyı oldukça kolaylaştırmıştır. Ayrıca karayolu ile Elazığ, Erzurum, Muş gibi çevre illerden Bingöl'e ulaşım sağlanabilir. Otobüs terminallerinden şehir merkezine minibüs ve taksi hizmetleri bulunmaktadır. Konaklama açısından da Bingöl, farklı bütçelere hitap eder. Şehir merkezinde yer alan Binkap Resort Hotel, Grand Berti Hotel gibi konforlu otellerin yanı sıra daha uygun fiyatlı pansiyonlar ve öğretmen evleri de misafirleri ağırlamaktadır. Doğayla iç içe bir tatil yapmak isteyenler için yaylalarda çadır kampı da iyi bir alternatiftir. Bingöl'de yapılacak şeyler doğayla ve tarihle iç içedir. Yürüyüş rotaları, yayla gezileri, fotoğrafçılık, kampçılık ve halkla iç içe sosyal deneyimler burayı özel kılar. Karlova ilçesinde kış aylarında karla kaplı alanlarda doğa yürüyüşü yapmak veya yazın yaylalarda yıldızları izlemek, burada geçireceğiniz zamanı unutulmaz hale getirir.